Küçük, renkli, sıradan görünüyorlar değil mi? Ama bu minik tuğlalar dünyanın en güçlü oyuncak imparatorluğunu kurdu. Dünyanın her yerinde milyonlarca insan onlarla büyüdü. Ama kimse aslında ne kadar ilginç olduklarını fark etmedi. Bir kelime, milyarlarca minik karakter ve yıllardır hiç değişmeyen mükemmel bir sistem. LEGO'nun hikayesi düşündüğünden çok daha şaşırtıcı. Hazırsan küçük parçaların arkasındaki büyük dünyalara bakalım.
LEGO kulağa basit geliyor değil mi? Ama ardında gizli bir anlam yatıyor. bin dokuz yüz otuzlarda Danimarka'da küçük bir atölye vardı. Oyuncak yapıyorlardı. Ahşaptan elde. Kurucusu Ole Kirk Christiansen markasına bir isim arıyordu. Kısa, akılda kalıcı ama anlamlı. Sonra buldu. Leg godt. Danca'da anlamı iyi oyna demek. İki kelime birleşti, ortaya LEGO çıktı. Ama işin en ilginç kısmı şu ve kimse farkında değildi. Latince'de LEGO kelimesi bir araya getirmek demekti. Tam bir tesadüf ama mükemmel bir tesadüf. Düşünsene, iyi oyna ve bir araya getirmek. İki dil, aynı Lego'nun yaptığı gibi.
Farklı parçaları, farklı insanları bir araya getirmek. Şu anda dünyada yaklaşık sekiz nokta bir milyar insan var ve LEGO mini figürleri her geçen gün bu sayıya daha da yaklaşıyor. Şu ana kadar sekiz milyara yakın mini figür üretilmiş. Yani bu küçük sarı yüzlerin sayısı artık neredeyse gezegendeki insan sayısına denk. Her birinin farklı bir işi, yüz ifadesi, karakteri var. Astronot, korsan, pizzacı, süper kahraman. Eğer LEGO mini figürleri bir ülke olsaydı, dünyanın en renkli, en çalışkan ve en kalabalık ülkesi olurdu. Küçük bedenler, dev bir topluluk, gerçekten tam bir mini uygarlık.
bin dokuz yüz elli sekizde üretilen bir LEGO parçasını al ve bugün çıkan yepyeni bir setle dene. Tık, kusursuz şekilde oturur. Aradan altmış yıl geçmiş, teknoloji değişmiş, dünya değişmiş. Ama LEGO hala aynı ölçüde, aynı hassaslıkta, aynı uyumda. Sadece bir oyuncak değil bu. Mühendislik tarihinde bir başyapıt. Arkada mikron seviyesinde çalışan bir üretim sistemi var. İşte bu yüzden Legolar asla bozulmaz. Nesiller değişir ama parçalar birleşmeye devam eder. bin dokuz yüz elli sekizden beri tek bir sistem, sonsuz uyum.
Dünyanın en büyük lastik üreticilerini sorsak aklına kim gelir? Michelin, Goodyear, Pirelli? Yanıldın çünkü o devin adı LEGO. Güncel raporlar Lego'nun yıllık minik lastik üretiminin yedi yüz milyonu aştığını göstermektedir. Gerçek araba lastiği değil belki ama sayıda kimse Lego'yu geçemiyor. Minik boyut, dev üretim. LEGO o kadar çok lastik yapıyor ki aslında gizli bir otomotiv devi gibi çalışıyor. Kim derdi ki dünyanın en büyük lastik markası el kadar tuğlalarla oynayan çocukların elinde olur? Dakikalar içinde binlerce, saatler içinde milyonlarca.
Bir yılda ise yaklaşık yetmiş milyar LEGO parçası üretiliyor. Bu saniyede iki binden fazla yeni parça demek. Düşününce şu anda bir yerlerde bir LEGO doğuyor. Fabrikalar neredeyse hiç durmuyor. Lazer hassasiyetinde makineler, milimetrik kalıplar, sonsuz renkler, kusursuz parçalar. Her tuğla bir mühendislik mucizesi gibi üretiliyor. Küçük ama sayılarıyla dünyayı dolduracak kadar büyük.
Bir Lego parçası kaç yıl dayanabilir sence? beş yıl? yüz yıl? Hayır. Bilim insanlarına göre doğada bin yıldan fazla bozulmadan kalabiliyor. Yani bugün yere düşen bir Lego on nesil geçse bile hala orada olabilir. Bir imparatorluk yıkılır, şehirler yok olur ama o küçük parça hep kalır. Dayanıklılık konusunda efsane ama çevre için bu ciddi bir sorun demek. İşte bu yüzden Lego artık bitkisel bazlı plastiklere geçmeye başladı. Geleceğin Legosu hem dayanıklı olacak hem doğa dostu. Bin yıl. Düşünsene, bazı Legolar bizden çok daha uzun yaşayacak.
Aramızda Legolarla uzay gemisi yapan kesin vardır. Ve bir gün o gemiler gerçekten uzaya gitti. NASA astronotlarla birlikte uzaya Lego setleri gönderdi. Ama oyun oynamak için değil. Amaç mikro yerçekiminde yapılarının nasıl davrandığını gözlemlemekti. Ve Lego uzaya çıktıktan sonra bile aynı kaldı. Astronotlar sıfır yerçekiminde parçaları birleştirirken Lego aslında insan yaratıcılığını test ediyordu. Düşünsene, aynı tuğlalarla çocuklar dünyada oynuyor, bilim insanları ise uzayda deney yapıyor. Legolar artık sadece dünyamızın değil evrenin bir parçası haline geldi.
Kim derdi ki çocukluğumuzun oyuncağı bir gün yatırım aracına dönüşecek? Bazı Lego setleri var ki zamanla altından bile daha değerli hale geliyor. Mesela Millennium Falcon seti ilk çıktığında birkaç yüz dolardı. Şimdi koleksiyoncular binlerce dolar ödüyor. Lego koleksiyonerleri bu setleri adeta hazine gibi saklıyor. Bazı modellerin fiyatı yıllar içinde yüzde beş yüzden fazla arttı. Yani Lego sadece oyun değil, doğru sette servet demek. Küçük bir kutu, büyük bir yatırım. Borsaya değil, Lego'ya yatırım yapanlar kazandı.
Lego dediğinde aklına sadece plastik geliyor değil mi? Renkli, pürüzsüz, birbirine tık diye oturan parçalar. Ama Lego'nun hikayesi aslında bir marangoz atölyesinde başladı. bin dokuz yüz otuzlarda Ole Kirk Christiansen, Danimarka'da küçük bir atölyede ahşap oyuncaklar yapıyordu. Kamyonlar, ördekler, minik evler. Hepsi tahtadan, elde oyulmuştu. Sonra bir gün plastikle tanıştı. İnsanlar böyle oyuncak mı olur dedi. Ama o risk aldı ve o risk dünyayı değiştirdi. Bugün milyarlarca plastik parça var ama kökleri hala o eski tahta atölyede atıyor. Lego tahtadan doğdu, hayal gücüyle büyüdü.
Gözlerini kapat ve Lego ile bir uzay gemisi inşa ettiğini hayal et. Şimdi o gemiyi beş milyon parçayla yap. iki bin on üçte New York'ta dev bir Star Wars X-Wing modeli inşa edildi. beş nokta üç milyon parça, yirmi ton ağırlık. Düşünsene, minik tuğlalar bir uçağın tüm detayını oluşturuyor. Her kanat, her motor, her panel Lego'dan. Mühendisler, sanatçılar, tasarımcılar hepsi el ele verdi. Haftalarca sadece o tık sesinin peşinden gittiler. Ortaya çıkan şey hayal gücünün fiziksel hali. Küçük bir kutudan çıkan parçalar koca bir yıldız gemisine dönüştü. Lego bir kez daha kanıtladı. Hayal etmekle başlarsın ama sınır gerçekten yoktur.
Küçük parçalardan devasa dünyalar kurmak. İşte Lego'nun en basit ama en etkileyici gücü bu. beş milyon parçalık dev X-Wing'den uzaydaki minik setlere kadar. Her Lego bir hikaye anlatıyor. Her parça yıllardır aynı uyumla birleşiyor. Hem çocukların elinde bir hayal hem de mühendislerin elinde bir sanat eseri. Lego sadece geçmişimizin değil, geleceğimizin de bir parçası. Peki senin Lego ile yaptığın en çılgın şey neydi?
Yorumlarda paylaş, belki bir sonraki videolarımızdan birine senin eserinle başlarız. Uygulamalı örnekler, yaratıcı kullanım tüyoları ve daha fazlası için bizi takip edebilirsiniz.
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.